Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere hem iş dünyasında hem de özel hayatımızda bize çok şey katacak bir kitapla yine karşınızdayım. Bu tarz kitaplarla ilgili videoları daha çok görmek istiyorsanız yorum bölümüne yorumlarınızı bırakmayı, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, dilerseniz kitabımıza geçiş yapalım. Peynirimi Kim Kaptı kitabından alınacak dersler nelerdir? Çevremize baktığımız zaman birçok insanın hayat standartlarını artırmak istediğini sürekli dile getirdiğini rahatlıkla görebiliriz. Ve yine ne çarpıcıdır ki bu insanlar hayatları boyunca çözüm yolu aramak konusunda hiçbir zaman yeterli derecede istekli olmamış kişilerdir ya da değişimi kabullenmekten hep kaçmışlardır. Peki değişimi kabul etmeyerek elimize ne geçiyor? Hiçbir şey. Ağlamak ve sızlanmak daha kolay geldiği için değişmekten hep kaçıyoruz. Bu konu kişisel gelişimin de temel konularından birini oluşturmaktadır. İnsanın, hatta milletlerin gelişmesinin önündeki en büyük engel olarak değişime olan direnç gösterilmektedir. Nitekim ünlü eğitimci, yazar ve yaşam koçu Harv Eker bu konu üzerinde görüşünü şu şekilde dile getirmektedir. Acımak dünyanın en asil duyguları arasında ilk sırada gelir. Ancak insanın kendine acıması dünyanın en alçak duygusudur. Çünkü sürekli zavallı ben diye başlayan her düşünce kendi potansiyelimizi ortaya çıkarmanın, değişmenin ve gelişmenin en büyük engelidir. İşte bu yüzdendir ki hayatları boyunca şikayet eden insanlar aslında hayatları sıradan olduğu için sızlanıp şikayet etmiyorlardır. Sürekli şikayet ettikleri ve sızlandıkları için sıradan bir hayat yaşıyorlar. Peki değişmek için neler yapabiliriz? Değişmek için farkındalığımızı artıracak kitaplar okuyabilir, videolar izleyebilir ya da tabiri caizse dolu insanlarla takılabiliriz. Değişimin sadece işimiz için değil, hayatımızın her anı için geçerli olduğunu belirten Dr. Spencejohnson kitabı bu konu için biçilmiş kaftandır. Bestseller olmuş Peynirimi Kim Kaptı kitabı tüm dünyada değişimin zorunluluğunu çok basit bir dille ifade ederek büyük yankı uyandırmıştır. Spencejohnson tarafından yazılmış olan Peynirimi Kim Kaptı? Citibank, General Motors, Goodyear, Mobil, Birleşik Devletler Ordusu ve daha birçok organizasyon içerisinde okutulmuştur. İçerisindeki yöntemlerden faydalanarak değişime adapte olmuşlardır. Hayatımızın her anını, her sayfasında teker teker görebileceğimiz bu kitabı değişim gözlüğümüzü takarak birlikte inceleyelim. Kitapta anlatılan öyküde 4 ana karakter bulunmaktadır. Koşarca ve koklarca faredir. Kırın ve mırın ise insandır. Bu karakterler aslında çevremizdeki insan tiplerini somutlaştırmaktadır. Mırın, ezik diye tabir ettiğimiz insanlar bu grupta yer almaktadır. Aslında daha açık bir tabiriyle her şeye isyan eden ama hiçbir şey yapmayan kişilerdir bunlar.
Onlara göre bu dünya asla adil bir yer değil ve hayat onlara karşı hep acımasız davranmaktadır. Kırın, mızıkçılar diye tabir ettiğimiz insanlar bu grupta yer almaktadır. Bu grupta bulunanlar yapılması gereken şeyi bilirler. Sıkıntıların çözümünü bilirler fakat bunun için hiçbir şey yapmazlar. Koklarca grubunda yer alanlar ise takipçilerdir. Yani başarılı insanları hep kovalayan, onlardan öğrenmeye çalışan, arkadaşları tarafından yalaka diye saçma bir tabir kullanılarak kötülenen insanlardır. Ancak burada bulunan insanlar çevrelerindeki başarıyı kovalayan insanları bulma ve onları tecrübelerinden yararlanmak gibi müthiş bir yetenekleri vardır. Ama bu yetenek doğuştan değil, sonradan geliştirilerek kazanılmıştır. Koşarca grubunda yer alanlar ise bu insanlara lider insanlar diyoruz. Brian Tracy, Ye O Kurbağayı adlı kitabında dünyadaki insanların yalnızca ama yalnızca %2'si kendilerine bir direktif verilmeden ne yapacaklarını bularak onun için çalışmaktadır demektedir. İşte bu insanlara biz liderler diyoruz diye belirtmiştir. Sıkıntı çektiği noktayı bulan ve bu yolda durmadan çalışan insanlardır bunlar. Şikayet etmezler, sızlanmazlar, başka insanları suçlamazlar. Hayatlarının sorumluluğunu kendi ellerinde olduğunu bilirler ve buradaki insanlar da liderlik yeteneklerini kendilerini geliştirerek kazanmışlardır. Kitap içerisinde değişim konusunu süper basit bir dil ile anlatılmıştır. Bilmemiz gerekiyor ki her konuda değişmeliyiz. Değişim kaçınılmazdır. Nasıl mı? Üniversite kazanıyorsun, değişmek zorundasın. İş bulup çalışmaya başlıyorsun, değişmek zorundasın. Evlendin, değişmek zorundasın. Çocuk sahibi oldun, değişmek zorundasın. İşini değiştirdin, değişmek zorundasın. Bu süreç hep devam eder ve ben değişmek zorunda değilim diyen insanlar hep kaybetmeye mahkumdurlar. Fakat önemli bir nokta vardır ki atlanılmaması gerekir. Burada bahsedilen değişim hep iyiye, güzele doğru giden olumlu bir değişimdir. Kötü bir alışkanlığa giden değişim değildir. Peki insanlar neden değişmek istemezler? Peynire sahip olduğunu bilmek mutluluk vericidir. Değişim beraberinde kendi rahat alanınızdan çıkmayı gerektirir. Yeni bir şey yaptığınızda, yeni bir işe başlayacak olduğunuzda rahat alanınızdan çıkmanız gerekmektedir. Her gün yaptığınız işlerin, hareketlerin dışında bir şey yapmak size zor gelmeyecektir. Kitapta da karakterlerimizden Kırın ve Mırın peynir istasyonunu bulduktan sonra her gün acele etmeden istasyona giderek peynirlerini yemektedirler. Hatta daha ileri giderek peynir istasyonunun onların olduğunu iddia etmeye başlamışlardır. Her gün aynı süreç devam etmekte, akşamları elleri peynir dolu bir şekilde eve gelmekte ve sabah daha çok peynir almak için istasyonun yolunu tutmaktadırlar.
Bu durum onlara belli bir rahatlık sunmaktadır. Çünkü her gün yapacakları şeyler bellidir. Sabah kalkacakları, akşam yatacakları, gün içerisinde ne yapacakları ve benzeri her şey. Bu durum iyi gibi görünebilir ama unutmamak gerekir ki aslında rahat alanımız bizim bitki yetişmeyen çorak topraklarımızdır. Neden mi? Hikayeye devam edelim. Koşarca ve koklarca ise aynı rutin içerisinde olsalar da her gün peynir istasyonunu kontrol ettikten sonra yemeye başlıyorlarmış. İstasyonda bir değişiklik var mı? Peynir azalıyor mu? Sürekli tetikte bekliyorlarmış. Eğer şartlar değişecek olursa vakit kaybetmek istemiyorlarmış. Nitekim fareler sonunda haklı çıkmışlar. Bir sabah vardıklarında istasyonda peynir kalmadığını görmüşler. Hazırlıklı oldukları için bu duruma hiç şaşırmamış ve hemen yeni bir peynir istasyonu bulmak için harekete geçmişlerdir. İnsanlar peynir istasyonunda peynir kalmadığını gördüklerinde çok şaşırmışlar ve Mırın "Peynirimi kim kaptı?" diye bağırmaya ve ağlamaya başlamıştır. Peynir insanlara zevklerine bağlı olarak kendilerince herhangi bir şeyi ifade eder. Bazıları için maddi şeylere sahip olmak demekmiş. Bazıları için ise sağlık, ruhsal olarak kendini iyi hissetmek gibi şeylere karşılık gelmekteymiş. Kırın için peynir, kendini güvende hissetmek, bir gün sevgi dolu bir aileye sahip olmak ve sevgi dolu bir kulübecik almakmış. Mırın için ise peynir diğerlerini yöneten olmak ve bir ev almakmış. Kırın ve Mırın sürekli başlarına gelen olayın kendilerine karşı adaletsizlik olduğunu düşünüp her şeye kızıp sövüyorlarmış. Her şeye mırın kırın ediyorlarmış. Geleceklerine dair bütün planlarını bu peynire göre yaptıkları için duruma bir türlü inanamıyorlarmış. Arkadaşlarına çok kızmışlar. Kimse onları uyarmamış ki. Böyle olacağını bile düşünmemişler. Peynir senin için ne kadar önemliyse onu bulmayı da o kadar çok istersin. Ertesi gün istasyona tekrar gittikleri zaman hiçbir şeyin değişmediğini, peynirin orada olmadığını görmüşler. Kırın etrafa dikkatlice baktığı zaman farelerin orada olmadıklarını görmüş ve sence bizim bilmediğimiz bir şey biliyor olabilirler mi diye sormuş. Mırın burun kıvırarak ne biliyor olabilirler ki? Onlar basit fareler, biz özeliz. Üstelik biz daha iyiyi hak ediyoruz demiş. Kırın demiş ki daha iyi olduğumuzu biliyorum. Ancak şu an burada bir şey değişiyor ve bizim de değişmemiz ve bazı şeyleri değiştirmemiz gerekiyor. Kırın ve Mırın'ın bu diyaloğu size tanıdık geliyor mu? Değişmezsen sönüp gidersin. Bazen hayatta öyle durumlar yaşarız ki düşündüklerimizin, yaptıklarımızın hep doğru olduğunu zannederiz. Fakat yanlış düşünüyor ve yanlış hareket ediyorsak Baktığımız zaman her şeyin başlangıcında inanç vardır. Değişen koşulları sürekli kontrol etmezsek, kendimizi bunların dışındaymışız gibi görürsek elbette sonunda sönüp gitmeye mahkum olacağımız kesindir. Çünkü insanlar doğru ya da yanlış bir şeylere inanır. Bu inançlarımızı da oluşturan şey düşüncelerimizdir. Önemli olan neye inandığımızdır. Kafamızdaki ufak ufak doğru olduğunu sandığımız düşünceleri değiştirdikçe inandığımız doğruların da değiştiğini göreceğiz. Kitaba dönecek olursak, Karın ile Mırın hala her gün yaptıkları şeyi yapmaya devam ediyorlarmış. Peynir kalmamasına rağmen her gün giderek bir gün peynirin geri geleceğini kendilerini ikna etmeye çalışıyorlarmış. Hatta Mırın şöyle bir teklif yapmış. Biliyor musun? Daha sıkı çalışırsak aslında hiçbir şeyin düşündüğümüz kadar büyük bir değişikliğe uğramadığını görebiliriz diyerek duvarları delmeye başlamışlar. Duvarların arkalarında peynir aramaya başlamışlar. Her gün duvarları delerek peynir bulmaya çalışmışlar. Gerçek hayatımızda da sürekli bizi sonuca getirmeyecek eski alışkanlıklarımız doğrultusunda çalışmak hiçbir şeye yaramayacaktır. Kırın bir gün kendi kendine bana bak Kırın, her gün aynı şeyleri yapıyorsun. Sonra da neden hiçbir şey düzelmiyor diye soruyorsun. Düzelse saçmalık olmaz mıydı? Bu soru aslında o kadar etkili ki insanın tekrar tekrar kendine sorması gerekir. Hep aynı şeylerle ilgileniyoruz. Aynı şeyleri düşünüyor, aynı şeyleri yapıyor ve dolayısıyla aynı sonuçları alıyoruz. Değişse saçmalık olmaz mıydı? Matematik problemi çözerken sonuç getirmeyen aynı formül üzerinden tekrar tekrar soruyu çözmeye çalışmak gibi değil mi bu sizce? Bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Bakış açımızı değiştirirsek düşüncelerimizi, düşüncelerimizi değiştirirsek yaptıklarımızı ve en sonunda da sonuçlarımızı değiştirebiliriz. Bu yüzden değişmemiz gerekiyor, sönüp gitmemek için. Anlatılan hikayenin dilinin sadeliği ve basitliği, zorlanmadan okunması kitabın diğer bir özelliği. Herkesin bu kitaptan alacağı bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Çünkü hayatının bir döneminde saplantıları içinde boğuşan insanın hayatın başka yönleri de varı gösteriyor bu kitap. Değişimin şart olduğunu ve yitirdiklerine takılacağına, kazanacaklarına ya da gelecek olanlara yönelmen senin için daha iyi sözünü vermek istiyor sayfalarında. Kitap bu bakımdan bir kişisel gelişim kitabı sayılabilir. Hayata farklı yönlerden bakmak ve kendi öz eleştirisini yapmak isteyenler için iyi bir kitap. Peynirimi kim kaptı? Mesele bu değil. Kapan kaptı artık. Yeni peynirler bulmak lazım. Ve bu bulunan peynirlerin de bir gün biteceğini unutmamak lazım. Yeni peynirler bulmak lazım. Yeni yollara adım atmak lazım. Korkuyu yenip yeni yerleri keşfetmek lazım. Bulunan peynirlere saplanıp kalmamak lazım. Evet, bu kadar mı? Belki de. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.